Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çeto. Bugün yine size Instagram hakkında bir bilgi vereceğim. Instagram'ını kapatmak isteyenler var. Gerçekten bilmeyenler var. Hani nasıl yapıldığını, nasıl gittiğini. Aslında çok basit bir işlem ama şifrenizi bilmeniz lazım. Hani atıyorum şifrenizi kaybettiyseniz veya unuttuysanız bu işlem sıkıntı olabilir. Çünkü hesabınıza giriş yapmanız lazım kapatmanız için. İlk önce siz Google'a, ben Safari'ye gireceğim buradan. Buradan Instagram yazıp giriyorum abi. Yani internetten tarayıcıdan girmemiz lazım. Pardon, şuraya yazayım. Ve instagram.com yazalım böyle. Şu an girdi. Buraya abi kendi kullanıcı adınızı yazacaksınız. Cetin Sen Medya. Ben bu hesabı kapatmak istiyorum, sallıyorum. Giriyor abi. Paralı. Şimdi değil. Her neyse. Bakın sağ altta profil kısmı var. Buraya tıklıyorum. Buradan ayarlar, sol üstte ayarlar kısmı var. Buna geldim. Burada diyor ki profil düzenle diyor. Bakın sağ alt kısımda hesabımı geçici olarak kapat diyor arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Hesabını neden kapatıyorsun diyor. Sana ne ya? Her neyse, ben ara vermek istiyorum abi. Benim şeyim bu. Devam etmek için lütfen şifrene gir diyor. Buraya şifremi giriyorum abi. Girdim. Hesabı geçici olarak kapat diyor. Hesabı geçici olarak kapatmak üzeresin. Devam etmek istiyor musun? Evet, istiyorum. Arkadaşlar işlem bu kadar basit. Siz istemediğiniz sürece size atıyorum hani nasıl diyeyim, geçici bir süre ara verdiniz. Sonra giriş yapmak istiyorsunuz. Aynı şekilde girebiliyorsunuz. Kalıcı şekilde kapatmayı sonraki videomda görebilirsiniz en fazla. Yani bu işlem çok basit. Bununla da yani kalıcı olabilir aslında. Sizin kendi girip girmenize bağlı. Bir de uzun süre girmediğiniz zaman hesap kapanıyormuş zaten. Hani kalıcı olarak. Bir de öyle bir şey duydum. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bir bilgim yok ama yani uzun sürede kapanabilir. Bu sizin elinizde, girmemeye özen gösterin. Madem kapatmak istiyorsunuz bir hesabı, böyle hesabımı geçici olarak kapata basıp yaklaşık bir 2 ay 3 ay girmeyin. Kendinize iyi bakın, iyi günler.